Şöyle alalım abi. Metremiz nerede? 2 metre. Tamam. O zaman şuraya alacağız. Tamam. Şöyle alalım. Bir de aşağı indir bakalım. Çok güzel. Harika. Valla hazırlıklar çok ummalı bir şekilde devam ediyor. Heyecanlıyız çünkü aşağı yukarı 2,5 aydan beri çok sevdiğimiz müşterilerimizden ayrı kaldık. Onun için de hem heyecanlıyız hem de çok güzel bir hazırlık devresi geçiriyoruz. Malum bir hastalıktan geçiyoruz. Bütün dünya ve Türkiye bu hastalıktan geçiyor. Biz de önlemlerimizi ona göre aldık. İşte ne yapacağız? Bu ilk açılışımızda şunu yapacağız. Kapı girişlerinde dezenfeksiyon aletlerimiz olacak ama ayaktan pedallı, yani eller değmeyecek. Masalarımızda tuzluk yok. Kağıtta tuzluklar artık. Yani temasa dayalı hiçbir şeyi bırakmamaya özen gösteriyoruz. Çünkü bizim için artık müşterilerimizin sağlığı çok önemli. Ona dikkat ediyoruz. Her masada bir kolonya ve dezenfeksiyon ilacı olacak. Müşteri dilediği zaman hem kolonyayı kullanacak hem dezenfeksiyonu kullanacak. Böyle bir hizmet vermeye çalışıyoruz burada. Masalarımızı ölçtük. 2'şer metre arayla masalarımızı bıraktık. Çok rahat bir mesafe çıkartacağız çünkü müşterilerimiz rahat rahat hareket edecekler. Birbirine bulaş etmemesi için elimizden gelen her şeyi göstereceğiz. Maske, eldiven, her şeyimizde dört dörtlüküz. Çünkü önce biz kendimiz kurallara uymalıyız. Sonra da müşterilerimizin kurallara uymasını bekleyeceğiz. Hatta ve hatta şöyle bir şey de yaptık. Eğer maskesi olmayan müşteri varsa onlara birer de maske ikram edeceğiz.
Evet. Maskeli içeri alacaksınız.
Tabii ki. Şimdi bakın, maske, hijyen ve mesafe. 3 kural diyoruz. Bu 3 kuralı sonuna kadar uygulayacağız. Çünkü bu 3 kural hem müşterimizin sağlığı açısından hem de bizim hizmet vermemizin sağlığı açısından çok önemli. O harika.
Gel bakalım. Hoş geldin. Şöyle ellerini bir ovuştur bakalım. Parmaklarının arasına da sürüyorsun.
Devam devam.
Aferin. Bak bir daha basıyorsun. Kaldır ayağını bir daha indir. Bir daha bas. Çok. Dokunuyorsun. Evet, ellerini de böyle güzelce. Aferin. Aslanım benim. Gel bakalım. Aferin.